Ve sevgili Yengeç Burcu, yükselen Yengeç ve Ay Burcu Yengeç olanlar. Bakalım Ekim ayı sevgili Yengeç burçları için hangi enerjilerle geliyor? Şöyle bir karıştıralım bakalım. Ekim ayının enerjisini sevgili yengeçler için. Evet, Joker kartı güzel. Kılıç dokuzlusu, para beşlisi ve kupa altılısı. Şimdi e, burada bir karmaşa var sevgili Yengeç Burcu. Ama bu karmaşanın sonu ferah çıkıyor. Yani, eee, bir şeye böyle inansan mı inanmasan mı, doğru mu söylüyor, yalan mı? Böyle ya birine karşı bir güvensizlik olmuş içinde ya yaptığın şeye karşı bir güvensizlik var. Yani yapayım mı yapmayayım mı? Böyle iki arada bir deredesin. E, bir taraftan bazen böyle çok heveslisin, bazen böyle içe çöküksün. Eee, bazen hani hevesini kıranlar var. Ama diyorsun eskiden de böyleydi. Hani şimdi yok. Hani eskisi kadar değil. E buraya bakıyorsun böyle. Yani çok böyle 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 inişi çıkışlısın sevgili yengeç. Ama sonuç olarak diyor ki bana dünya kartı var. Yani Ekim ayında iniş var çıkış var. Özellikle duygusal anlamda belki de hani duygularının çok dalgalandığı, bir gün bir şeyi çok e, önemseyip isteyip hani böyle ruhunun heyecanlanıp ikinci gün içine çöktüğü. Ama sonuç olarak hani e, seviyor mu sevmiyor mu var ya papatya fallarında. <laughs> Sonuç olarak seviyor çıktı diyelim. Hani onun gibi bir şey yaşıyorsun. Sonuç güzel. Öyle böyle öyle böyle sonuç iyi. Belki böyle uğraşa uğraşa bir şeyleri başarıyorsun ama sonunda başarıyorsun gibi bir hissiyat verdi. Buraya bakalım. Burada da ha kim bu ki acaba? Ay ay burada böyle her şeye karışan bir insan var. Her şeyin içinde. Her şeyi biliyor. Her şeye karışıp konuşuyor. Bu iş yerinden birisi olabilir, sosyal çevrenden birisi olabilir, bir yakının olabilir. Her şeye söyleyecek bir lafı var bunun. Böyle bir insan. Ee, hatta bu kişi senin belki sevdiğin kişinin bir yakını da olabilir. Öyle söyleyeyim. Çünkü bu kişi bir önüne blokaj çekmiş senin. E, çektiğini zannetmiş daha doğrusu ama hiçbir şey de çekememiş. Çünkü kadersel planda böyle bir şey yok. E, kadersel planda ya sen o kişiyle tekrar karşılaşıyorsun, bir şekilde hayat sizi karşılaştırıyor. E, ya da hani o senin hayatına karışıp neyi bloke ettiyse o konu tekrar karşına çıkıyor ve sana yeniden bir fırsat veriliyor. Sen de burada fark ediyorsun yanlış yaptığını bazı şeylerle ilgili ya da hani şunu çok e, dikkate aldığından dolayı ya da bundan kaynaklı olarak belki bir şeylerin ters gittiğini. Çünkü hayatında böyle dengeler yerine oturamamış bir türlü. Bir o taraf bir bu taraf, bir o taraf bir bu taraf demişsin. Ama e, bu kişiden kaynaklandığını anlıyorsun.
Ha, bu karıştırıyor ortalığı ya da işte bundan dolayıymış. Ya da bundan dolayı da demek de çok doğru değil. Bundan dolayı ben bu etkiyi alıp çok içselleştirmişim ya da çok ciddiye almışım ya da yanlış yapmışım. Yine konu dönüp dolaşıp tabii ki senin tepkine geliyor. Senin verdiğin karara geliyor. Ee, böyle bir şey farkındalığına ulaşacaksın gibi görünüyor Ekim ayında. Peki devam edelim. Kupa onlusu, para üçlüsü, yıldız kartı. Burada e, harika bir sevgi bağı var sevgili Yengeç Burcu. Tam bir yengeç enerjisi, sevgi bağı e, ve tutkulu, böyle şefkatli bir sevgi bağı. E, evlilik içerisinde özellikle hani problem yaşayan arkadaşlarım varsa hanede, evlilikte veya e, anne babasıyla hani bir sorunu olan arkadaşım varsa burada gerçekten huzurdan bahsediyor. E, negatif etkilerin, negatif olan hani belki anlaşmazlıkların, problemlerin Ekim ayında çözülebileceğini gösteriyor. Çünkü burada bir yıldız kartı var. Hani e, o aile hane içerisinde herkes birbiri için çok değerli diyor. O yüzden herkes birbirinin değerini bilip ona göre adımlarını atacak. Ona göre aksiyon alacak. Belki birbirinizi kırdınız. Bunları çözmek için bir şeyler yapacağınız anlamını taşıyor. Gayet de güzel görünüyor. Peki devam edelim bakalım. Hmm. Burada bir e, çekişmeli bir paylaşım süreci var. Bir şey paylaşılamıyor, ortada kalmış. Çekişmeli. Ee, bir tarafta çok insan var, bir taraf tek. Bundan bahsediyor. Ee, özellikle de Ekim ayının üçüncü haftasında bununla ilgili bir çözülme var. Ama bir şeylerden vazgeçebilirsin. Yani sanki denemişsin, olmamış, e, bir şeylerden vazgeçiyorsun. Sanki hani onu onlar alacak gibi görünüyor. Sen de payına düşeni alıyorsun gibi görünüyor. Biraz bir ortalık mı karıştırmışlar, ne yapmışlar? Yani e, ben payıma düşeni alıp çekiliyorum diyebilirsin. Ekim ayında biraz böyle göründü. Devam edelim. Kılıç onlusu Azize, Kupa Kraliçesi. Burada da ruhunla ilgili, iç dünyanla ilgili bir süreç var. Ee, böyle içinden bazen patlamak geliyor olabilir mi sevgili yengeç? Böyle duygularımı, hislerimi, söylemek istediklerimi söylemek istiyorum dediğim, böyle gerçekten dokunsan patlayacağın bir noktaya kadar ulaşıyorsun. Ama dışarıdan nasıl bir hani böyle bir e, sevimlilik, nasıl bir asalet bak hani dışarıdan çok sakinim, çok her şey yolunda, çok mutluyum, huzurluyum. Dışarıda arkadaşlarına ele güne işte böyle ne bileyim iş yerinde falan böyle bir imajın var ama iç dünyan, uuu, iç dünyanda her şey böyle patlamak üzere gibi yalnız kaldığında. Şimdi bu ikisi arasında bir dengesizlik oluşmuş.
Dışarısı ve içerisi anlamında bir basınç dengesizliği var sevgili Yengeç Burcu. Bu içindekinin dışına doğru patlaması anlamında kendini gösterecek diyor. Çünkü artık o dengesizlik oluşmuş. Sen ona direnmeye çalıştıkça kendini yıprattığını fark edeceksin orada. Hani o e, enerji bariyerini artık daha fazla zorlayamayıp bir patlama süreci. E, negatif olarak görmüyorum bunu. E, sanki içinde tuttuklarım var, artık şurama kadar geldi dediğim bir şey. E, bunu söyleyeceğin, duygularını, ruhundakileri ifade edip rahatlayacağını söylüyor. Ama senin ruhundan da zaten hani kötü bir şey de çıkmıyor sevgili ikizler. Ruhunda konuştuğu zaman güzel şeyler söyleyecek. E, belki hani karşı tarafa zaten söylemen gereken, e, anlamaları gereken, daha doğrusu sen söylemeden anlamaları gereken ama bazı insanlar kıt biliyorsun e, Yengeç Burcucuğum. Herkes senin gibi böyle duygusal, ruhsal değil. E, anlamadıkları için artık söyleyerek kendini ifade edip rahatladığın bir Ekim ayı görünüyor. Peki devam edelim. Şimdi aklınızdan, kalbinizden en çok geçen, en çok merak ettiğiniz o soruya odaklanmanızı istiyorum. Tabii ki ne yapıyoruz? Hala kanalımıza abone değilsek aşağıdan abone oluyoruz. Çünkü benim enerjim de böyle yükseliyor. Siz de beni bu şekilde dengeliyorsunuz. Alma verme dengesi. Ben de böyle mutlu oluyorum. Takdir ediyorsanız, hoşunuza gidiyorsa Melysid, evet hep bize tarot bak, hep bize astroloji yorumları yap diyorsanız, hoşunuza gidiyorsa abone olunuz aşağıdan. Ha, hoşunuza gitmiyorsa zaten diyecek bir şeyim yok güzellerim. Evet, hazırsak, abone olduysak ben şimdi bakalım kartlar ne söylemiş. Ay kartı, bu sizin kartınız bu arada. Kupa şövalyesi. Buna başkaları başka isimler veriyor. Bu yengeci tarif ediyor. Değnek beşlisi. Hmm. Vallahi yolda, ee, yolda bir şeyler yolda. Geliyor gelmekte olan diyor. Ve ee, sanki bir anda çözülecek her şey. Bir anda değişecek bir süreç. Ve hızlı olacak. Yani yavaş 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 gelip bir anda böyle süreçlerin hızlanabileceğinden bahsediyor. Birisi senin yolunu gözlüyor olabilir ya da kadersel anlamda hani o doğru zamana gelince olacak bazı şeyler. Şey gibi düşün, böyle bir zaman çizgisi ilerliyor. Hani şuraya gelince olacak zaten, sen ne zaman ne zaman ne zaman diyorsun ama demene gerek yok. Yani sanki buraya çizilmiş o senaryo, buraya koyulmuş zaten. Gelince böyle aa deyip orada olayı yaşamaya başlayacaksın. Hani zamanı var her şeyin gibi. Ama o zaman da yaklaşmış görünüyor. Çok hızlı bir biçimde bir şeyler oluşabilir sevgili Yengeç Burcu. Böyle gördüm. Güzel enerjiler aldım. Güzel de hissettim. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Kanalımıza aşağıdan abone olmayı unutmayın diyorum. Ve tekrar görüşmek üzere.